Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız değerli izleyiciler. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel düğün kareleri geldi değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu'nu kendi odalarına götürdü değerli izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.